Sizleri oyalamamak adına çektiğim videolar için her zaman bir metin hazırlıyorum. Bu videonun metninde şöyle yazmışım. Öncelikle bu videoyu çekip çekmemek konusunda kararsız kaldım. Birilerine zarar vermekten korktum. Sonra burada ne düşündüğümü oturdum uzun uzun düşündüm. Ben okuduğum şeylere kendimi biraz bile isteye maruz bırakıyorum. Fakat tabii ki herkes için böyle olmayabilir. Daha önceki videolarda da söyledim. Yani siz gidip babaannenize Nietzsche'nin felsefesinden bahsedemezsiniz. O yüzden bu videoyu çekmek için de herhangi bir tereddütümün olmaması gerektiğine karar verdim. Bugün size biraz Heidegger'den bahsedeceğim. Şimdi Nietzsche'nin felsefesi böyle çok böyle kronolojik olarak sıraya sokup anlayabileceğiniz, anlatabileceğiniz bir felsefe değil. Ama Heidegger'e gelince o bence çok büyük bir öğretmen. Yani zor şeylerin büyük öğretmeni. İnsanın bunu anlayabilmesi için önce Martin Heidegger'in Varlık ve Zamanını okuması gerekiyor. Adam sanki böyle filozofların Airbus'ı gibi. Yani kafanızın üstünde böyle dev gibi bir pervane dönüyor. Sizi böyle içine doğru soğuruyor, çekiyor hani onun deyimiyle. Ya da şöyle hissettiğimi söyleyebilirim. Heidegger'in bu yazdıkları insana biraz hani insanın bu varoluş yolculuğunda, o varoluş okyanusunda, koca bir okyanusta tutunduğu bir dal gibi geliyor. Yine Heidegger'in deyimiyle var olmuşluğa fırlatıldığı okyanusu kastediyorum. Yani aslında tam olarak neyi kastettiğimizi bilmeden tutunduğumuz şeyler işte beden, gerçeklik, tanrı, ruh ya da ne kastettiğimizi bilmeden tutunduğumuz hakikat. İşte bana Heidegger'in hissettirdiği tam olarak şu ki sanki varoluş bir okyanus ve bu okyanusun içinde Heidegger çok donanımlı bir denizaltı. Organize olmuş büyük bir makine. Düzenli, tertipli, eleştirileri polemiksiz. Tekrarlar var, tekrara düşüyor ama bunlar ihtiyaç olan tekrarlar, faydalı tekrarlar. Hayranlık beslememek mümkün değil. Tekrara düşen çünkü tekrara ihtiyaç duyulan, tekrara düşen çünkü unuttuğunu hatırlatan, tekrara düşen ama hala insanı geçmişe dönüp okumaya ve anlamaya zorlayan, adım adım kendi terminolojisini inşa eden, üstüne tırmanmanız gereken, zorluklarla dolu, sürprizlerle dolu. Sayfayı çeviriyorsun, arkasından ne çıkacağı belli değil. Konuyu kitabın ortasından anlatmayan, sırayla ilerleyen ve en sonunda sonuca bağlayan çok kaliteli bir öğretmen. Sizin tam böyle kitabın akıp gittiğini, her şeyi anladığınızı zannederken sizin anlamış Dasein'ınızın neden onu anlamamış olduğunu size açıklayan, niçin öyle anlanmaması gerektiğini anlatan bugünkü konumuz Heidegger. Heidegger bir Katolik, Heidegger bir filozof, Heidegger zamanın Nazi Partisi'nin bir üyesi. Heidegger Dasein teriminin sahibi. Ama ben onu şöyle görüyorum. Heidegger aslında Batı metafiziğinin içinden geçen adam. İnsana felsefenin bittiğini düşündüren postmodern bir filozof. Biraz açalım. Varlık ve zaman öncelikle varlığın anlamına ilişkin soruyu serimliyor. Sonra kitap iki ana bölüme ayrılıyor. Birinci ayrımda Dasein'ın hazırlık niteliğindeki fundamental analizini yapıyor. İkinci ayrımdaysa Dasein'ı zamansallıkla beraber ele alıyor.
İlk ayrımda Dasein'i inşa ediyor. İkinci ayrımda birazcık daha böyle yokuş aşağı bir his alıyorsunuz. Önce o Dasein'i inşa ederken tırmandınız. Sonra o tepe noktasında biraz yürüdünüz. Ha tam böyle yokuş aşağı gidiyor derken bir bakıyorsunuz zamansallık kendi içinde bambaşka bir tırmanış. Meğer o hissettiğiniz kısa süreli bir düzlükmüş sadece. Okurken zaten en çok söylediğim gibi Heidegger'in tertipliğini, tertipli, düzenli ve öğretmen bir şekilde bunu anlatıyor olmasını sevdim. Biraz emek verirseniz onu anlarsınız. Emek vermeden hiç anlayamazsınız. Yani yüz ifademden de anlıyorsunuzdur. Çok hoşuma gitti. Hani içimden onu yüceltmek geliyor ama onu yarı tanrılaştırmak istemiyorum. Hani bu videonun ciddi bir, hani en azından bu kitapla alakalı ne aldığımı sizlere aktarmak istiyorum. Ben kitabı Kaan Ökten'in çevirisinden okudum. Kendisinin eline sağlık. Peki ben burada tam olarak ne yapıyorum? Yani bir kitap mı öneriyorum size? Aslında tam olarak yaptığım şey öyle söylenemez. Evet, tabii ki öneriyorum ama bu kitap herkes için değil. Yani bu bir yüzleşme kitabı aslında. Kimse böyle bir şey yapmaya mecbur değil ve herkes de yapamaz zaten. Hatta yapmış olduğunu zannedenler de bir süre sonra yapamamış olduğunu fark edebilir. Yoksa hayatını her günkülük içinde ya da şöyle diyelim hani gayri sahihlik içerisinde geçirenler değil. Bunu dert edinenler, yani derdi olan, acı çeken adam bunu okumalı diyebilirim. Yani tabii şimdi çevremden şöyle şeyler gördüm. Yani bir cevap arıyorlar. Bir cevap bekliyorlar ya da. Felsefenin asla cevap vermeyi tercih etmeyeceği bir cevap bekliyorlar. Olmayan bir cevap bekliyorlar. Sorması anlamsız bir cevap bekliyorlar. Yani bu kitap size beklediğiniz fantastik cevabı vermeyebilir ya da çıkış yolunu göstermeyebilir. Ama us yoluyla size neyin nasıl olduğunu gösterebilir. Anlamanıza ve kabullenmenize yardımcı olabilir. Herkesle beraber yaşayış halimizi, yani her günkülüğümüzü, insanın üstündeki varlık yükünü anladıkça yaşama direnmek ya da var olmak suretiyle Dasein daha katlanılabilir kılınıyor diyebilirim. Yani her zaman söylüyorum, yaşamın aşındırmasına karşı bir zırh gibi hissettiriyor bana. En azından durumu anlayabiliyorum. Zaten varlık sorunu üzerine tam da bu sebeple çalışılmalı. Bunu aktarmak istiyorum. Şimdi bir kere her şey varlık üzerine temelleniyor. Hakikat bile. Fakat burada neyin neyin üzerine temellendiği konusunda çok dikkatli konuşmak lazım. Şimdi bir kere varlığı oluşturan şey ne? Heidegger Dasein derken bir varoluş halini ifade ediyor aslında. Dasein zamansal varoluşumuzun nasıllığını ifade ediyor bize. Peki bu varlık dediğimiz şey üzerine yeniden konuşulmaya değer bir konu mudur? İşte zaten böyle düşünenlere göre varlık altı en boş ve aslında en tümel kavram. Bu yüzden bunun tekrar açımlanmasına, kurcalanmasına, üzerinde tekrar tartışılmasına karşı da bir direnç var. Varlık kavramının bu kendinden anlaşılırlığı, insan aklındaki bu kendinden anlaşılırlığı aslında Yunan felsefesi üzerinde yükseliyor. Yunanlıların varlık yorumu üzerinden. İşte deniyor ki varlık en tümel kavramdır. Yani buradaki varlık anlayışı şu şekilde: bir kişi bir var olana baktığında diyor ki bu var olanların toplamı sanki bütün varlık kavramını karşılıyormuş gibi bir bakış açısı var. İşte şu çay bardağına baktığında, şu tabağa baktığında, dış dünyadaki cisimlere baktığında, kendi adlandırmasıyla gerçekliğe baktığında varlığın ne olduğunu çoktan çözmüş gibi düşünüyor. Ama varlığın tümelliği cins tümelliği değildir. Yani şöyle ifade edelim. Aristoteles'in kategorilerinin toplamı en tepesi, varlığın tümelliği cinslerin tümelliğini aşıyor nitelikte olmalı. Varlığa Orta Çağ ontolojisinde aşkınlık atfedilmiştir. Aristoteles'te de varlığın birden fazla kategorisi olmasına rağmen varlığı çokluk üzerinden değil birlik üzerinden bir dile getirme söz konusu. Yani dolayısıyla varlık aslında en açık ve herkesin en rahat anlayabildiği bir kavrammış gibi görünse de aslında en karanlık olan kavramdan bahsediyoruz burada. Şimdi ikinci olarak yine deniyor ki varlık tanımlanamazdır. Bu da nereden çıkar sanıyor? Bunun en yüksek tümel olmasından çıkar sanıyor. Şimdi varlık dediğimiz şey daha üst bir varlıktan türetilemiyor. Ya da mesela bir şeyi tanımlayabilmeniz için netice itibariyle hani iki şeyin bileşimi olması gerekir ya, bunu da sağlayamıyor. Tamam, peki o zaman biz böyle diye biz varlığı tanımlamaktan vaz mı geçeceğiz? Ruhu varlıkla açıklıyorsunuz. Tanrı'yı varlıkla açıklıyorsunuz. Varlığı neyle açıklayacaksınız? Ya da varlığın altına neyi koyacaksınız? İşte zaten hani bilakis tam da bu durum bizim bu varlık sorusunu sormamızı, üzerine düşmemizi gerektiriyor. Bunu bizden talep ediyor. Bizim varlığı kendi dilimize uyarlamamız, onu anlayabilmemiz, kendimizi açımlayabilmemiz gerekiyor. Bir kavram antik çağa dayanan mantık tanımlamasına uymuyor diye onu tartışmayacak değiliz. Bu durum onu konuşulamaz hale getirmemeli. Yine 3 numaralı problemde de sanki varlık kendiliğinden anlaşılır bir şeymiş gibi yaklaşılıyor. Halbuki hiç alakası yok. Yani aslında biz bunu dilde de kullanıyoruz. İşte bu çay bardağı saydamdır. Bu çay kırmızıdır. Ben sakinimdir. Yani işte dirdir Türkçe'de ya da emizar İngilizce'de ya da sind ist Almanca'da sein'in fiil çekimleri. Yani işte aslında tam da bu var olan, yani bu çay bardağı bize onu araştırmamız için kendini bize dayatıyor. Yani sonuçta burada bir ilişki var. Bizim insan olarak var olanla kurduğumuz bir ilişki var. İşte bu kurduğumuz ilişki, bu nesneyle, bu cisimle kurduğumuz ilişki neyin üzerine temellenerek ilerleniyor sorusunu aslında cevaplıyoruz biraz da. Burada a priori bir bilmece yatıyor. Önsel bir bilmece yatıyor. Bunu da ancak aklın yoluyla çözebilirsiniz. Dolayısıyla aslında 3 tane şeyden bahsettim. Varlık kavramının üzerine konuşulmasını engelleyen şeyler neler? Bunu yine varlık ve zamanda da okuyabilirsiniz. Bir tanesi dediğim gibi tümellik, bir tanesi tanımlanamazlık, öbürü de kendinden anlaşılırlık. Tabii ki bu biraz da ön yargılardan kaynaklanıyor. Bu ön yargılar varlık kavramını üstü örtülü, karanlıkta kalmış bir kavram haline getiriyor. Ve yine Heidegger'in deyimiyle bizim bu üstü örtülülüğü çekip çıkarmamız ve varlık kavramını açığa vurmamız gerekiyor.
Gözümüzü kaybetmek uğruna hakikatin yarığından içeriye bakmak gerekiyor. Ben niye hakikat diyorum? Çünkü hakikat denince genelde varlığın anlamına ilişkin sorunun bir cevabı olarak algılanıyor. Ama Heidegger'e göre tam olarak böyle değil. Ben de zaten onu okuyunca anladım. Siz de onu okuyunca öğrenirsiniz. Sonuç itibariyle arkadaşlar, soru sormak bir arayışa çıkmaktır. Yani bir varoluş hali olan Dasein için kendini öncelemekten, kendini mesele edinmekten, kendisi için soru sormaktan ona daha uygun, onun daha çok ihtiyacı olan başka bir şey var mıdır? Bu da sizin düşünmeniz gereken bir şey. Heidegger ruhunu teslim etmiş, kendi ontolojik ödevini yapmış, bize bir kelime hazinesi teslim etmiş. Bize de düşen bu kelime hazinesini almak, onu öğrenmek, kendi varoluşumuzun nasıllığının peşinden yürümek ve hakikatle alakalı soruların peşini asla bırakmamak. Bunu da bizatihi kendimiz için yapmak. Zaten 3-5 cümlede falan öyle özetlenebilecek bir kitap değil. Bunun tefsirinin yapılması bile gerekiyor bence. Yalnızca şu yanılsamaya düşmeyin. Hani epik bir şey okumuyorsunuz. Ancak dikkatli okunduğunda anlaşılacak bir şey okuyorsunuz. Fantastik bir cevap aramayın. Kendinizi günlük yaşamın gerçekleriyle yüzleştirecek ve sizi gerçekliğin tam ortasına bırakacak bir kitaptan bahsediyoruz. Bu kitap böyle hani videoda da çok anlatılabilecek bir içerik değil. Zaten şunu da söyleyeyim, yani işte hayatın anlamı nedir filan diye soranlara verilecek belki en kötü cevap hayatın anlamını onlara açıklamaya çalışmak olacak. Yapabileceğiniz en iyi şey ise onları bir yürüyüşe yönlendirmek. Başka bir şey değil. Yani çok çile çektirecek ama hani biz şimdi tutsak burada hayatın anlamı zamansallıktır desek bu neye yarayacak yani? Hiçbir şey yaramıyor. Gitmeniz gerek. O Airbus'un gürültülü sesini kendiniz dinlemeniz gerek. Bu kadar övdük. O deniz altına varoluş okyanusunun derinliklerinde neler olduğunu görmek için muhakkak bir girmeniz gerek. Videoyu bitirmeden önce bizi felsefedersleri.com'da tatlı tatlı oturduğumuz mağaramızdan yine tatlı tatlı çekip çıkaran, bizi asla hırpalamayan Dücane Cündioğlu hocamıza da ben buradan teşekkür etmiş olayım. Onun da söylediği gibi biz yürümeye devam ediyoruz. Bu konuda pek de yapabileceğimiz başka bir şey görünmüyor. Abone olup beğenirseniz bu yürüyüşe, bu tırmanışa iştirak etmiş olursunuz. Sağlıcakla kalın.